Ne kadar tutarsan? Bakayım seninkine. Ben ressama göndereyim de bu daha iyi.
Abi bu kendisi bana yazı veriyor ya. Şike var abi.
Hayır. Ben orada 10 gördüm. O yüzden verdim.
Bu eleştirmen de bu ne ya? Bunlar böyle şeyleri var bence.
Hayır. Adam işte 10 puan yazmış oraya. İstediğim puanı yazdım. Evet.
Verelim abi. Serice yorum bakalım.
İlk benimkine ver ama.
En sevdiğim. Bayılıyorum bu sanat işlerine gerçekten. Evet, burada sanırım zincir çizdiler ancak burada bilye çizilmiş gibi daha çok. Buna bir şey diyemiyorum. Gerçekten gözüm kalıyor. Anaokulu çizimi gibi. Gerçekten hiçbir şey söylemek istemiyorum. Buna bir şey vermeyeceğim şu an ya. Aklım
En iyi ben çizdim.
Aklım karışık yazmış buraya. Aklı karışık bir insan sanattan uzak durmalı gerçekten, daha farklı şeylere yönelmeli. Benzemiş yine de tamam. Şimdi puanları vermek istiyorum. Buna çok kötü ya. Buna geliyorum. Buna şu şurada kalsın. Evet, burada aman tanrım. İşte beklediğim bu. Gerçekten bu. Wow. İşte zincir ya. Gerçek bir zincir bu.
Şike yapıyorlar böyle. Bunlar aşağıda ne yapıyorlar abi?
Evet, gerçekten puanlamalar bu şekilde. Şöyle siz bunları götürebilirsiniz. Bu ne abi? Ne yazmış bu buraya?
Abi ben niye 3 alıyorum ya? Bu nasıl bir 3 puan ya? Ben bu ne abi, şike var ya. Evet, 10 aldım.
Abi şike var diyorum. Ben seni bir şeyler yap ya.
Abi buraya abonesi fazla olana ne ayrımcılıktır arkadaşım ya.
Abi,
Şişe bitiyor alın.
Abi yeter bak.
Beyler şişe bitiyor al. Var ya, bende daha fazlası var oğlum. Bana ne?
Şike var. Şike yok. Oğlum şike var. Sıradaki etaba geçiyorum. Tıraş makinesini çizeceğiz biliyorsunuz. Tıraşım.
Evet.
Bu sana bir şey hatırlatıyor mu? Tıraşımdan bahsediyorum. Başladık abi.
Evet.
Bir saniye canım. Bir saniye canım. Böyle
Dokunmak yok.
Ne çekiyorsun ama ya?
Ya ne kopya çekeceğim ben? Ben asla kopya çekmem. Sanat. Sadece sanat diyorum. Arada sinirleniyorum böyle.
Evet, süremiz doldu arkadaşlar.
Yeşil
Süremiz doldu. Ben kendime güveniyorum. Bu sefer gerçekten ressamın bu işin hakkını vereceğini düşünüyorum. Eğer ki de vermezse kendi bilir efendim. Şikeyi siz zaten görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi en iyi tıraş makinesi bu. Hatta bu bence daha gerçekçi oldu.
İyisin, iyisin.
İnanılmaz. Gerçekten ben bile
Yorumlara çıkma ben de.
bence istediği gibi tıraş oluyor bak. Gördün mü nasıl çıkarttı? Oha.
Buna 20 vermek istiyorum. Ben 50 verdim o zaman canım.
Evet, yanımda da Belül var.
Artık yaratıcı ya.
Yok mudur geliştirmek istediğiniz bir like, bir materyal?
Hayır.
Hiçbir şey. Seri yorumlasın lütfen. Zaten hakkımız yeniyor burada dereceliyle.
Evet.
Bu nedir arkadaş ya?
Batu Bey, arka taraf yangın yeri.
Arka tarafta güvenli. Bilemiyorum. Evet, burada sanırım bana bir mesaj vermeye çalışmış. O yüzden bu arkadaşın notunu yüksek vereceğim. Çünkü yoksa bunu bana olabilir. Burada wow, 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 wow. Hepsi güzel. Gerçekten hepsini beğendim. Buradakiler biraz kalın olsun. Buradakiler biraz şimdi
Oy. <laughs> Güzel güzel.
Evet, şu anda puanlara geçiyorum hızlıca. Şuradaki detaylar beni bitirdi zaten. O yüzden verdiğim puan 7.
Belül.
Buraya geliyorum.
Allah.
Şuradaki ince ince verilen detaylar ve marka özellikle çalışmış, harika bence.
162 abonedesin Belül. Ya bu ne ya?
Burada çalışması birbirine benziyor.
Niye abone düşüyor ya?
Çok ayırt edici birkaç şey var. Ancak genel olarak ortalamayı aynı tutmaya çalışacağım.
İyi, geri gel.
Çünkü gerçekten hepsi başarılı olmuş. Şuradaki detaylar da harika. O yüzden
3.
yorum olsun. Eşitlik kazansın.
Abone niye? Ya altı üstü kedi.
Ben eminim abi zaten. Bu kimin?
Evet, gördüğünüz gibi.
Buraya.
Abi şundan bunu bir gösterir misin ya? Siz yorumlara lütfen yazın arkadaşlar.
Ya Belül.
Ne güzel bir şey söyleyeceğim. Bu
Video gelecek, videoya gelir Belül.
bildiğin küpe benziyor. Kusura bakmayın. Değil bu. Kusura bakmayın.
Hadi Belül. Bak 160'a düştü.
Hayır market Ben öyle bir şeyse ben istemiyorum. Oynamıyorum lan.
Bu arada en iyi ben çizdim boşlukları.
Abi yorumlara bakar mısın ya?
Hadi yatıyor yatıyor.
Hayır, görüyorum. Bunlara hiç değer vermiyorum. Aranızda hiçbir şey satın alamazsınız. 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 Allah görüyor. Diğer bir etapta burada sıcak su torbası ve görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sıcak su torbası için efendim sadece bir yeterli detayla başlıyor.
Ya of.
Ne diyorsun abi?
Belül şu yorganı vereyim de ya.
Abi ben Az önce kesin. Hayır. Abi dur kışkırtma beni.
Güzel güzel, max gelebildiğimiz 163 yani.
Son 5 saniye efendim.
Gençler.
Süreniz dolmuştur. Durduruyorum. Ben eleştirmen Bey'e güveniyorum. Ben sanatına
Yani ya bir abone artıyor, bir abone düşüyor, bir abone artıyor, bir abone düşüyor.
Yalvarıyor, yalvarıyor eleştirmen Bey.
Eleştirmen de sadece birazcık mutlu olmak istiyorum. Her şey beni üzüyor. Tek sen varsın.
Kedim yatıyor yanımda.
Yardım.
Oo,
Hayatımda ilk defa bu kadar ekran aldım.
Ya.
Bunu özellikle değerlendireceğim en fazla.
Çay içersiniz artık şeyden.
Çizdikleri şey bir su torbası zaten. İkisi de yeterince su torbası.
Belül
Bunların içinde burada daha fazla detaya girmeyeceğim.
3 kişi 6 kişi.
Detay bilgisi de karalamıyorum. Ben yine bunlara eşit not vermeyi planlıyorum.
Ya bu ne? Hala abone düşmesin belli ya.
Notu yorumlamak istiyorum.
Notunun nesini yorumlayacaksınız abi?
Gerekmiyor mu? Tabii. Hayır ya, sadece yalvarmaları lazım.
Behlül bunu ben senin yanına getireyim Behlül. Buraya getirdim. 161 abone değil.
Çizimi Allah aşkına yorumlarda yazın. Şuradaki
160'a düştüm Behlül. Ya.
Çok iyi. Kaliteli bir şey.
Ama bizim ressamın da çizimi mükemmelmiş bu arada.
Bizim ressamın çizimi gerçekten ressamın
Ya Behlül'e abone olsanız da
ben ressama şimdi şu zamana kadar hiç saygı duymadım.
bir like atmış.
Şunu ressama getirdim. Abi hocalarım yapacaksın abi.
İyi iyi.
Hocam ne güzel oldu.
162 oldu. İyi. Çok güzel. Değil mi Behlül?
Ressamın kafasını şuraya koyup yapın.
Belki de zaten konuşmaz.
Ressam Bey, buraya alabilir miyiz sizi efendim?
Allah bir abone.
Dolaba pardon, çekebilir misiniz? Evet, bence direkt ben söyleyeyim size çıplak çizim. Efendim kafanızı şöyle bir su
162 olduk.
Bence
9 kişi 2 like.
ağzı açık ama 2 dakikamız var.
Şu belli bir 200 abone yapak da videolar geri atar. Benim ne diyor?
Kıpırdama ben.
Belli diyor ki 170 abone olursak video atarım diyor.
Oğlum
Ya
Son 1 dakikamız arkadaşlar.
3 kişi.
Detaylarım var atmam gereken. Evet efendim. Evet. Şurada ufak bir koyuyorum. Kendisi birazcık mırılımsı bir tene sahip olduğu için. Son 15 saniyemiz var arkadaşlar. Süremiz dolmuş.
Mükemmel bir
Belli çok seviyorum bunu.
Bu efendim YBC'nin iç dünyası.
Belli 3 yıllık.
Ressam bu değil bu arada. Ressam bu. Yani bu değil. Bu değil.
Bu denek gibi değil zaten. Gerçek bir minik herhalde.
Bu değil.
Kaç kişi? 3 kişi.
Abi bunların üç dünyalarını görüyorsunuz arkadaşlar.
Güzel çizim.
Veriyoruz ve sonuna kadar geçmeden de arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım en sonunda puanlarımızı toplayacağız.
Oy. Oy. 163. 164 veren var mı?
Burada bana bir mesaj göndermiş ama benim bu kadar aralık değil gerçekten bununla alakalı çok konuşmak.
<laughs> Ya.
Buradaki şu detaya bayıldım. Benim ağzım kırmızı
Abone kazandık Belli.
Ben bir fena oldum.
Burada da evet bence bunun üzerinde çok durduk. O yüzden
Belli takipçilere yardım etti 100 aboneye için.
sanatçı kendi çizmeye çalışmışsın.
Belli.
Çok anlayamadım. Ama ben buraya değil buraya odaklanacağım.
Ya.
Gerçekten güzel. Bu arkadaşlar bu arada çizimi çok beğendim. Puanlayacak olursam evet buraya
Evet oğlum gözlerini aç Belli.
bunun puanı, bunun hakkı budur. Evet bunun hakkı, bunun hakkı vardır.
Evet yatıyor.
Evet.
Burada ben burada çok özene bezene
5 kişi. 10 kişi. 10 kişi size yardımımıza var.
son efekt olduğu için herkese
Evet. 10 kişiyiz. Bu Belül'e yardım edeceğiz.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Şu kötü çizimi
Bir abone artıyor, bir düşüyor, bir artıyor, bir düşüyor.
Çizmiş yine vermişler.
Nasıl?
Ben burada sanatçımızın
Bekleyeceğim.
beni anladığını düşünüyorum. O beni anladı, ince espri yaptım.
Tam 9 puanla sen
5 lira hak ettiğini almışsın.
Altı üstü bir kedi yani.
Hiç karıştırma bir puan.
Nereye
4 alabilirdim Berat.
En az 4 bile alabilirim.
12 kişi 163. Hadi 164 veren var mı?
Bunlar bile rezil olurdu. Alın. Biz rezil değiliz efendim. Reziliz burada. Tamamdır. Boynumuzda yılan beslemişiz ya arkadaşlar.
Örgün örgün bir bildireyim.
Sanat içindir arkadaşlar.
Neyse.
Postlayabilir misiniz?
Sanat karın doyurmuyor.
Oo, 165 veren var mı?
Çok iyi arkadaşlar.
Allah.
Çok iyi arkadaşlar. Ben 47 46 puan Geçebilecek mi?
Abone düşmesin ya. 10 kişi.
Buyurun efendim. Yazıklar olsun. Hala sahte dolarları peşindesiniz efendim. 39.
Berat Ali 39.
39 puanla evet arkadaşlar param cebimde kalıyor. Görüyorsunuz birinci oldum.
Bu arada ben birinci olmadım çünkü 1000 lira ödüldü. Ben para için yapmıyorum bu işi. Ben sanat için yapıyorum ben.
Bir abone düşmesin.
Böyle bir değişik bir insan haline
Artsın artık. Aa, 2 abone düştük. Ne oluyor Belül?
1000 lira isterim. 1000 lira isterim.
Kaç kişi? 14 kişi. Size ihtiyacım var. Belül'e abone arttırın. Düş demiyor. Demiyor. Art diyor değil mi Belül?
Arkadaşlar YBC'nin kanalını buraya bırakıyorum.
Ben yattı bile.
Kanalını buraya bırakıyorum. Hepinize abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video bitmedi. Bir dakika bir dakika. Böyle çiz.
Ya. Bir şey demiyor. Ay, 10 kişi. Belki de size ihtiyacım var ya.
Umarım keyifler yerindedir.
Bildim istemedim de.
Doğru içeceği içen tadını anlayacak.
Belül'e abonen kazandırın.
Alacağınız ama bizim oynarken birazcık olabileceği bir içerik.
Yatıyor.
Bu hemen bu tarafa doğru geliyoruz. Abi içeceklerimizi
Aa 165. 166 veren var mı?
Bir tane iyi içeceğimiz olacak. Bir tane orta kötü içeceğimiz olacak. Bir tane de şu
Aa 166 verdi. 165'e düştü. 166 veren var mı?
Bardak sen mi koydun?
O küçük bir sürpriz.
Tamam ya bu da kalsın. Tamam.
Ne diyorsun? Aa 164'e düştü. 15 kişi 3 like.
Biz de açız abi.
Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bu videoyu
Tamam 170 olursak oyun videosu çekeceğimmiş.
Batı Bey ve Berat Ali Bey var bir şeyle eşitlikleri
Allah 3 abone kaybetti Belül.
içeceği seçmek istiyorum abi. Tamam biraz
164 165 veren var mı?
üzüm suyu. Tamam bunu nasıl açacağız?
Bakmıyorum.
Evet şimdi arkadaşlar ilk içeceğimize başlıyorum. Hop, ben bu üzüm suyunu geldim baba buraya.
Yorumlar açık da herhalde yorum gelmiyor.
Aldım böyle iyi içecekte bir tane, orta kötü içecekte 3 içecek karıştıracağız arkadaşlar.
Sence Belül?
Yapıyorum. En çok
Doğru söylüyor. Oyun videosu çekeceğin söz ver.
biraz millet içmek istiyor. Bak şimdi ben size söylüyorum arkadaşlar. Bunu aldım.
Siz abone olun.
İçeceği ne karıştıralım Berat Bey? Sirkeci kesin. Güzel.
Belül.
Tamam. Bir malzeme daha vermem lazım.
Evet, yatıyor herhalde. Hiç uyanmaz.
Bak bu
165, 166 veren var mı?
nar ekşisi. Ben çok severim nar ekşisi. Nar ekşisi.
Güzel. 9 kişi 2-3 like.
Şu an var ya bu işi biliyor. Çok güzel. Tamam bir içecek daha.
165, 166 4'e düştü.
Oha
O gittikçe düşüyor. Niye böyle? Sence niye düşüyor?
karıştıracağız. Bir
164'e tekrardan gel.
renkli. Limonata.
Yoksa belirli videoları geri gelmeyecek. Abone olun da geri gelecek. İlk kez canlı yayın açtık belli.
Baksana alta doğru.
Allah abone kaybediyor, abone abone.
Şimdi arkadaşlar
Ah, ne oluyor?
o zaman biz sirkeden başlayalım.
Aa geri geldi. 2 abone daha.
Abi her şey sıfır görüyorsun.
Ya bu ne? <laughs> Herhalde bizi trollüyor.
Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hardal. Oo,
Evet 11 kişi.
seçmek lazım. En iyisini bana verdiniz. Ben dedim orta. Tamam abi.
164'e geldik.
Abi bu bozuk olabilir mi?
<gasps> Abo şu abone kaybetti. Nasıl birdenbire nasıl kaybetti?
Ama hardal da
Ya bu nasıl, niye abone kaybediyor ki böyle?
abi iki tane bana vermen lazım. Abi hep tuzlu bir şey veriyorsun abi.
Bence de abone kaybetmemesi gerek. Patladı evet. Evet Belül. Allah 164'e düştü.
Like atmayı unutmayın. Bunu içen kim rahatsız bu arada.
Kulağa duyuyor.
İçeceklerimiz hazır. Biz gözlerimizi kapatacağız.
O bir abone kazanıyor bir düşüyor. <laughs> 164 olduk. 165 veren var mı?
Kişi başı Hayır abi konuk çağırmayacağım bak.
Ya bu ne ara düşüyor?
Videoda bizden de sayı veremeyiz zaten. Ben kabul ediyorum. Hadi bakalım. Ben de ediyorum. Tamam abi okey.
Allah.
Evet arkadaşlar hangi renk?
6 kişiye düştü.
Mavi. Yeşil. Abi. Ne var abi bak.
İki abone geri geldi.
Hadi bakayım.
164 veren var mı?
Aha üzüm suyu var lan bende.
Verdi. 165 veren var mı?
Gayet iyiymiş. Bilmiyorum
164 veren var mı?
Oğlum bu kadar para meraklısı.
Sesim gelmiyor. Neyse. 16 dakika oldu. 17 kişi.
Oha!
Ay, uyanıyor. Herhalde. Oğlum uyan uyan. Abonen kızım. Evet, 165 veren var mı Behlül'e?
Yok öyle olmaz abi, daha çok ihtiyacımız var.
Allah, 164 veren var mı?
Batu nasılsın?
Behlül Max 20 dakika açabilecek.
Yaparız. Evet, hak edenlere veriyorum sadece.
Ben bence 200 lira gittim ya.
Tamam.
Bu 164 veren var mı? 18 kişi. Allah niye abone kaybediyor?
Bu içtiysen var ya içinden geçtim seni soydum tarih.
Ben buna eksi 500 ayrılacaksın gibi geliyor bana.
Bir daha en kötüsü gelsin.
162'ye düştü.
Şimdi arkadaşlar bir seçime geçeceğiz.
163 oldu.
Arkadaşlar videoyu burada kısacık bölüyorum. 400 bin abone olmamıza çok az kaldı. Kanalımıza abone değilseniz
Evet, 165 olmamıza çok az kaldı. 12 kişi ihtiyacımız var.
İkili.
Evet, 167 veren var mı?
Hop kolamız geldi.
Ya 166 veren var mı? Ya 165 veren var mı? Var. 166 veren var mı?
Acı sos. Biraz
İyi, 17 kişi. Allah 160 orada düştü. 165 veren var mı? Bu kadar 2 aylık. Yeni video gelecek diyor. Abone olun. Bakalım. Evet, 9 kişi.
Abi bardağı alayım.
177 veren var mı?
Oo, abi hiç sevmiyorum. Normalde de sevmiyorum sonra. Hop bir adam. Tamam biraz
166 veren var mı?
Şu an yapıyor çünkü bir şey bana gelecek.
170 olursa bu kalkacağım.
Ben de o yüzden ürün yapıyorum.
Ya bu niye buna kaybediyor?
Şimdi az önce benim üstüm oldu. Bakayım abi.
12 kişi 4 like.
Bu neydi?
Helal helal. Belli en fazla 166'ya kadar geldi. Sonra gerilemeye başladı. 10 kişi 10 10. Belli helal edin.
Hayır hayır, o üstüm değil de bir şey içindeki.
Evet. Helal. Belli. Helal olsun belli. Hadi 167 veren var mı? Bu 12 kişiden. Allah.
Geleceğim öyle bir gözüküyor şu an.
Ne zaman 170 olmayı düşünüyor? 166 oldu. Aa, düşüyor, artıyor, düş.
Seninki iyi.
Sence ne diyorsun Belil? 166 oldu. Sesim düzeldi. Evet, 18 kişiye düştük.
Ay benimki en kötüsüymüş ya.
Hadi 177 yapın. Aha, 168 veren var ama 20 dakika oldu. Aa, 9 kişi olduk.
Berat geldi. Yarısında olsa içeceksin.
4 abone kaldı 170'e.
Abi portakal parçacığı mı geldi az önce?
<laughs> Allah.
Evet. Abi hayır. Nasıl tadı seninki?
Oldu. Düştü. 13 kişi. Helal helal. Bari bir belirli abone arttırın ya. Düşmesin zaten. O çünkü kedi zaten. <laughs> Bir düştü, bir artıyor, bir düşüyor, bir artıyor. Bu ne saçma. Oo, oldu oldu. 168 veren var mı? Evet, 19 kişi uçtu.
Bir şey diyeceğim abi, ikisini de kaybederler. Ben bütün parayı ben alırım. Allah çarpsın.
İçilir ki lan.
170 olak. Değil mi Behlül? 11 kişi düştü. 68 x. Aa, bana girdi.
Giydim de aslanım. Ya
Evet. İşte bu. Aa düştü.
Aman aman.
Ya bu neden abone girmiyor?
Yapabilirsin sen, inanıyorum.
Arttı.
Ay yaptığın işe bence. Çok kötü. Bence bırak kaybet. Para bana kalsın.
Hmm.
Bu ne eksik? Bak.
13 kişiye geldik. 6 kişi daha geldi.
Kötü hissediyoruz arkadaşlar.
Belül uçuracağız. 3 abonen kaldı 170 olmana Belül.
Ne olmadığını size diyorum.
4'e düştü kaç abone.
Abi bu içilir bu arada ya. Bunu içsene sen ya. Nereye gideceğim? 200 lira kendi cebinden. 1000 lira kendi cebinden. Hayır. O zaman şu abi. Evet baba paraları alalım. Paraları alalım. İşte. Berat ben niye heyecanlanıyorum ki? Oo. 100 lira al baba. At benim.
Yayını kapatmayacağız. Belül 170 ne zaman olacak sence?
İyi ile Berat sen başla.
Bilmiyorum.
Bir şey koy.
Hadi 177 Belül'ü.
Çok güzel. Olur baba. İnsanların para kesin hastane masraflarına girecek. Orta kötü sende. Dokuz. Orta kötü okey. Yani kaç tane? 2 tane kola geldi. 3 tane kola olsun. 3 kere ayran koysun. Sorar mısın?
Ya bütün YouTube'lardan canlı yayına giriyorsunuz YouTube'lar. Ama Belül'e girmiyoruz.
Frutti yeşil limonlu ayranla ne güzel ya. Allah canım çekti.
5 like'tık. O 16 kişiye patladık.
Ne oldu ya?
16 kişi Belül'e abone olun. Mutlu olacak. Olacak.
Ödüyorum abi.
70 olursa Belül uyanacağım. 168.
Ya ben
Hadi 169 veren var mı? Allah düştü.
Tamam mı?
16 kişi. Ben bu çözümü buldum. 180 olursa tabii ki de her gün her gün 2 video atacağımış. 200 olursa da canlı yayınla biz 30 dakika yapacağımmış.
Enerji içeceği. Bir şey diyeyim mi? Abi bir şey diyeyim mi? Yumurtayı kafana
Kaç dakika oldu? 11 kişi.
Merak ediyorum.
Az da değil.
Oğlum tamam daha ne kadar koyduk? Bir tane daha kaldı. Bir tane kaldı değil mi? 1, 2, 3. Abi pisleşir mi? Abi bozmamış ya.
Maske 1'de 168 Behlül. Şu anda 167.
Abi,
Allah abone geri verdi geri. Ya 168'lik max. 13 kişi Behlül'e ihtiyacı varmış. Behlül. Abonen artar. 168'e tekrardan gelirsek. Bir iki dakika daha arttır.
Artık en sona kendimi bırakacağım valla hiçbir şey yapmıyorum.
Abone gelir abone.
Bunun bir karışması gerekiyor.
Hadi bu kadardı.